Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi.
Oje mi süreceğiz?
İyi.
Önce bir çıkartalım. Bunlar yenmiyor değil mi? Yemiyorsun. Kendisi mi çıktı? Hmm. Tamam. Kaç tane parmağın var?
Bir, dört.
Dört parmağın mı var senin? Tamam. Evet. Bunlara bakabilir miyim? Evet. Peki bunlar hangi renkte?
Meme.
Evet, şimdi ne süreceğiz? Seçtin mi ojelerini? Dur bir ojelerimizi böyle yapalım. Sen bir düşün. Bunlardan hangisini istiyorsun bir düşün. Bunu mu istiyorsun? Tamam. Bir öncekinde ne sürmüştük?
Anne çocuğu.
Bir şey söyleyeceğim. Bir öncekinde ne sürmüştük? Ha, şunu sürdük. Değil mi? Şimdi
Meme.
o da açık pembe.
Aç meme.
Anne meme. Peki o biraz koyu.
Aç meme.
Ayak parmaklarını da süreceğiz mi? Süreceğiz mi? Aynısını mı sürelim? Aynısını mı sürelim? Evet. Sanki bunda mavi vardı. Mavi mi? Ay hayır mı? Böyle. Böyle efendim. Hmm. Ay. Arya bir şey söyleyeceğim. Bu parmaklarında hiç oje kalmamış ki. Aa. Kız. Tırnaklarını da kırılmış. Tamam efendim. Şimdi bu ojeye mi karar verdik?
Meme.
Pembe. Ellerine bunu mu istiyorsun?
Bu.
Ayaklarını mı istiyorsun? Tamam. Evet. Aa, evet. Başlıyoruz. Ay çok güzel bunun rengi. Pembiş pembiş. Evet. Ay. Arya tatile gidecek. Öncesinde.
Ah, ko.
Aa, anne yanlışlıkla etine de sürdü. Bir şey olmaz, hemen sildik. Parmaklar da minik minik. Tamam mı? Devam edelim mi? Aa. Aa. Hmm. Tamam, sen kımıldama biraz ama. Evet. Bu da bitti. Tırnakları o kadar küçük ki Arya'nın. Evet. Burada bir pamukçuk var. Tamam. Bakalım. Tamam. Bu kadar. Bunlar kurusun. Üç. Ellerini göster bakalım. Şimdi sıra ellerimizde değil mi? Hadi gel. Koy bakalım parmaklarını. Tamam. Evet. Ay pamukçuk var kız burada. Hı. Tamam. Aa, Arya pamuk geliyor sürekli kız. Niye böyle oldu? Heh, şimdi gel bakalım. Önce şuradan başlayalım.
Evet. Onu da oraya koyuyor. <laughs> Dur ama sen gülme kız. Gülünce bozuyoruz. Evet. Bu ikinci parmak. Bu üçüncü parmak. Parmaklar minicik minicik. Bu dördüncü parmak. Evet. Bu da. Bekle, bekle, bekle hayatım. Bu da dördüncü parmak. Şimdi onları koy bakalım buraya kurusun. Şimdi bu elimizi verdik. Evet. Bu parmak. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu dördüncü. Bu baş parmağımızı da sürelim. Tamam, sürdük. Şöyle yap bakalım.
Böyle.
Şöyle yap bakayım babaya. Dın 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 dın. Şöyle tut. Ay çok güzel. Yap da kurusun. Yaptık mı? Şöyle şöyle yap babaya. Dın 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 dın. Kalp yap. <laughs> Kız bozuyor. Tamam yeter yeter. Bozmuyoruz. Tamam bay bay. <laughs> Hoşçakal.